Benim kollarımda, bacaklarımda ağrılar var, ne tavsiye edersiniz demiş. Kol ve bacaklarda ağrılar, fibromiyalji, Harpago seti B kullanmanız gerekir. Harpago şeytan pençesi kökü, Türkçe karşılığı Namibya çöllerinde yetişir. 6 ay bir damla su görmez. Ve bu bitki kazık kök, saçak kök, yumru kök diye 3 çeşit kökü var. Yumru köklerinde çok yüksek oranda harpagozit denen bir flavonit var. Bu artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, sistemik lupus, Behçet, vaskülit. Aklınıza gelen her türlü romatizma ve romatizmanın gut hastalığına dahi gelir. Hepsini ortadan kaldırır. Nereden biliyoruz? Amerika ve Almanya'da Profesör Doktor Kubrunski. Belki kadın 50 bin kişi tedavi etmiştir bugüne kadar. Ama biz ne yaptık? Geliştirdik. Aynı şekilde Boswellia, akgünlük yani. Hindistan'da yetişir. Bunun destilasyonuna damıtılarak elde edilen özü de mikrobik olmayan enfeksiyon hastalıkları, yani iltihabik romatizma, yani romatoid artrit, poliartrit, artroz, fibromiyalji, ankilozan spondilit, kolit, ülseratif kolit, bütün bu rahatsızlara karşı etkisi klinik araştırmalarla belgelenmiştir. İsteyen bakabilir. Latincesi Boswellia serrata. Yazın. Klinik araştırması yazın, çıkar. Bir şey söylerken bilgi ve belgeye dayanmak gerekir. Bilgi ve belge olmadan konuşmuyoruz. Ben söylerim, oldu, öyle bir şey yok. Vatandaşın biri burada çınar yaprağı diyor. Eklem kireçlenmesine, romatizmaya, şuna buna her şey iyi gelir diyor. Ve 50 gramını 98 liraya satıyor. Bizden istediler istediler ille çınar yaprağı. Çınar. Tamam bizim çınar yaprağı hadi. 15 lira yani bir bak 20 gram 30 gram mı? 200 gram mı 300 gram böyle bir şey. Kilosu bunun zaten toptan alanı alsana çuvalla. <clears throat> 98 lira nesi var? 50 gram 98 lira satıyor. Bir faydası olsa neyse, faydası da yok. Klinik araştırması yok. Herhangi bir bitkiyi 5 kategoride incelemek gerekir. 1. Klinik araştırması yapılmış mı? Buna bakmak gerekir.
2. Komisyon E tarafından bitki hakkında monografi yayınlanmış mı? 3. Aromaterapide kullanılıyor mu? 4. Homeopatide kullanılıyor mu? 5. Halk arasında kullanılıyor mu? 5 kategoriden geçmiyorsa bir bitki, o bitkiden uzak durun. Tehlikeli, zehirli olabilir. Dünyada 300 bin bitki var. Sadece <clears throat> Tarım Bakanlığı'nca pozitif olarak isimlendiren 500 bitkidir. Bunun haricinde bitki yok henüz. Yok. Yeni yeni literatüre buluşlar, araştırmalar oluyor, giriyor. Benim de mesela program başında söylediğim yeni bir buluş. Yakında onunla ilgili bir klinik araştırmalar yapılmış. Bize Türkiye'de üretime sunacağız inşallah.